Bu füze, düşmanın kabusu olacak. Akıncı'dan fırlatılan akıllı füze, hedefi nokta atışıyla vurdu. Mini seyir füzesinde Türk mühendisliğinin geldiği son nokta, Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar AKINCI TİHA'dan ilk kez ateşlenen KEMANKEŞ bir yapay zeka tabanlı mini akıllı seyir füzesi, hava hedefi imha görevini başarıyla tamamlamıştı. Dün yapılan testte ise bu kez yer hedefleri tam isabetle vuruldu. Baykar'dan yapılan açıklamaya göre, Baykar tarafından geliştirilen yüksek teknoloji ürünü yapay zeka tabanlı insansız sistemler, kritik testleri başarıyla tamamlamayı sürdürüyor. Bu kapsamda geçen hafta Bayraktar AKINCI TİHA'dan ilk kez ateşlenen KEMANKEŞ bir yapay zeka tabanlı mini akıllı seyir füzesi, zorlu bir senaryoda gerçekleştirilen hava hedefi imha görevini başarıyla tamamlamıştı. Dün yapılan testte ise yer hedeflerini tam isabetle vurdu. Gerçekleştirilen testte Bayraktar AKINCI TİHA, Çorlu ve Keşan'daki uçuş eğitim ve test merkezlerinin koordinesinde kanat altında taşıdığı iki adet KEMANKEŞ bir füzesiyle havalandı. Test faaliyeti kapsamında KEMANKEŞ birin seyir, dalış ve atış kabiliyetleri bir kez daha sınandı. Test kapsamında yer hedefine yönelik atışlar gerçekleştirildi. KEMANKEŞ bir füzeleri, Baykar tarafından geliştirilen yapay zeka destekli hedefleme sistemi sayesinde belirlenen yer hedefini tam isabetle imha etti. Testin görüntüleri ise havada bulunan Bayraktar T B iki SİHA tarafından çekildi. Stratejik hedeflere karşı kullanılmak üzere geliştirilen KEMANKEŞ bir, Teknofest iki bin yirmi üç kapsamında ilk kez halka açık bir şekilde sergilenmişti. KEMANKEŞ bir, adını attığı okla en zorlu şartta dahi hedefi tam isabetle vuran Türk tarihindeki okçulardan alıyor. KEMANKEŞ bir, Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Bayraktar AKINCI TİHA, Bayraktar T B iki SİHA ve Bayraktar T B üç SİHA'ya entegre edilerek görev yapacak. Havada otuz dakikadan fazla kalabilen mini akıllı seyir füzesi, sahip olduğu jet motoru sayesinde süratle yol alarak düşman hattı gerisindeki en riskli hedeflere karşı etkinlik gösterebilecek. iki yüz kilometreden fazla görev menziline sahip KEMANKEŞ bir, yapay zeka destekli optik güdüm sistemi sayesinde hedefini tanıyarak zorlu hava şartlarında dahi tam isabetle imha kabiliyetine sahip olacak. Yapay zeka destekli otopilot sistemi ile otonom uçuş gerçekleştirip stratejik hedefleri yüksek hassasiyetle etkisiz hale getirerek muharebe sahasında dengeleri değiştirecek. Gece ve gündüz şartlarında kullanılabilecek KEMANKEŞ bir, barındırdığı anti-jamming teknolojisi sayesinde elektronik karıştırmalardan etkilenmeden görev yapabilecek. Bağlı olduğu platform ile tüm görüş hattı haberleşmesi gerçekleştiren KEMANKEŞ bir, elde ettiği tüm veri ve görüntüleri platform üzerinden